Çocuklar merhaba. Bugün sizinle pandemi süreci ve uzaktan eğitim hakkında biraz sohbet edeceğiz. Aklınızda çok soru var biliyorum. Okullar açılacak mı? Uzaktan eğitim nasıl olacak? Hangi kaynakları takip etmeliyim? Arkadaşlarımı bir daha görebilecek miyim? Okulda birlikte bir daha oyunlar oynayabilecek miyim? Öğretmenimle gülüp eğlenebilecek miyim diye birçok soru var. Şimdi hepsini konuşma vakti. Ama öncesinde sorularımızın cevaplarına geçmeden önce bir gülümseme zamanı. Evet, okullar başlıyor. Yanlış duymadınız. Okullar başlıyor. Çocuklar, uzaktan eğitim demek tatil demek değil. Evinizden derslere katılmak demek. 31 Ağustos'ta uzaktan eğitimle okullar başlıyor. Daha sonra aşamalı ve seyreltilmiş şekilde okullar yüz yüze eğitime geçebilecek. Tabi bu yüz yüze eğitimin başlaması da yine sizin, bizim ve herkesin elinde. Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk ne diyordu? Okulları hep birlikte açacağız. Şu konu üzerinde çok durmak istiyorum çocuklar. Uzaktan eğitim demek tatil demek değil. Evde kaldığımızda da okullar tatil olmuş olmuyor. Evimizi okula çeviriyoruz. Peki öğretmenim, uzaktan eğitim sürecinde hangi kaynakları takip etmeliyim? Burada birinci kaynağımız çocuklar kesinlikle EBA TV'yi takip ediyoruz. EBA TV'de sizler için hazırlanmış çok güzel içerikler, çok güzel eğlenceli dersler var. Sizin için çok güzel etkinlikler hazırlanıyor. Çok güzel eğlenceli dersler hazırlanıyor EBA TV'de. Yeni dönemde EBA TV'yi asla kaçırmıyoruz. Daha sonra EBA'dan öğretmeninizle birlikte canlı dersler yapıyorsunuz. Bunları da asla kaçırmıyorsunuz. Öğretmeninizin sözünden asla çıkmıyorsunuz. Öğretmeninizin size attığı ödevleri, sınavları, değerlendirmeleri, etkinlikleri, eğlenceli oyunları takip ediyorsunuz. Bol bol hikaye kitabı okumayı da unutmuyorsunuz. Unutmayın ki siz, biz, hepimiz bu süreci birlikte atlatacağız ve okullarımızda yeniden bir araya geleceğiz. Bir sorunuz olduğunda bana yazabilirsiniz. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.